Mobil 1. Farkı hissedin. Akıllılı olun.
Evet, akıllılı olduk. Akıllı kart aldık.
Babamlar gibi.
Sonra koyduk nakit gibi kartı cebimize, doğru alışverişe gittik.
Mobilya almaya.
Kampanya bitti dediler.
Ne fark eder dedim. Kampanya olsun olmasın bizim akıllı kartımız var.
Ne kadar peşin fiyatı dedim. Pazarlığımı yaptım.
Nasıl ödeyeceğimize?
Kendimiz karar verdik. Hem de 24 ay vade yaptık.
Yapmaz mıyız? <laughs> Aklımızı kullanıyoruz.
Ailenizin kartı akıllı kart. Nakit gibi kart.
Bütün ömrümce bu anı bekledim.
Türkan Hanım, bu Profilo Eurolux. Turbo soğutmalı. Yani elektriğiniz kesilse bile yiyeceğinizi derin dondurucuda 2 gün süreyle saklayabiliyor. Ayrıca Türkan Hanım, filmlerinizde gördüğümüzden daha da güzelsiniz.
Kardeş ne yapıyorsun orada?
Ne? İşte bu Profilo Eurolux.
Hadi anladık kardeşim hadi.
Ama söyle benimle beraber.
Kolay gelsin.
Star
şimdi de hem ellerinizi hem bulaşıklarınızı düşünüyor. Gazeteniz Star şimdi de Pril bulaşık deterjanıyla geliyor. Limonlu Pril'in bir damlasıyla en ağır, en zor yağlar bile ovalamadan çabucak çıkar. Limonlu Pril'le pırıl pırıl. Limonlu Pril yarın Star'la bedava. Yarın Star'la birlikte Pril bulaşık deterjanınızı istemeyi sakın unutmayın. Star sadece 130 bin lira.
Her gün görüşürüz.
Siyahın bu kadar yoğun olduğu bir dünyada farklı olmak hoşunuza gitmez mi?
Yeni kanatlarınız. Ünitel.
Merhaba, ben Kuanti. Benkiser'in yumuşatıcısı Kuanto ile size dünyanın ferahlığını getiriyorum. Alp dağlarında ferahlık, tazelik hiç bitmiyor.
Alp dağlarının en taze çiçeklerinin doğal özlerini Kuanto'nun kalıcı ferahlığı için topluyoruz.
Yardım edeyim anne.
Hala mis gibi. Yıkanalı kaç gün oldu. Hem de yumuşacık çünkü Quanto bu.
Quanto, Benkeser'in yumuşatıcısı. Quanto'yla dünyanın ferahlığını önce siz deneyin.
Sessizliğin bozulmaması gereken ortamlarda Motorola Vibracol'un titreşimleri kimseler duymadan beni uyarır. Yeni kanatlarınız. Unitel.
İyi günler Sana Mutfağı. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, bu akşam değişik bir şey pişirmek istiyorum da.
Tabii. Mutfağınızda hangi malzemeler var?
Patates, tavuk, birkaç tane domates ve sana yağ.
Güzel. Tam size göre bir tarifimiz var. Sana Mutfağı Yemek Kitabı 80. sayfada. Tavuklu patates silkmesi.
Eşim buna kesin bayılacak. Peki bu kitabı nasıl alabilirim?
Kolay, birbirinden nefis tarifler ve lezzetin püf noktalarıyla dolu olan bu kitabı almak için sadece 18 Sana kulakçığını adresimize göndermeniz ya da marketlerdeki standlarımıza getirmeniz yeterli.
Harika, hemen biriktirmeye başlıyorum.
Ayrıca mutfakla ilgili tüm sorularınız için numaramızı biliyorsunuz. 0800 261 23 02.
Şimdi çorba ve tencere yemekleri kitabı Sana Mutfağı'nda.
İyi günler Sana Mutfağı. Nasıl yardımcı olabilirim?
Saçlarınız canlılığını yitirdi mi? Saçlarınıza hayat verin. Yeni Organix'i deneyin. Organix'in yenilenen formülündeki üçlü enerji bileşimi saçınızı yaşam kaynağı kökünden ucuna kadar besler, can verir. Saçınız biyoproteinlerle güç, şekerle enerji, vitaminlerle hayat kazanır. Yeni Organix'le saçınızdaki hayat dolu güzelliği hissedeceksiniz. Organix, hayat demek, güzellik demek.
Birbirinden nefis tariflerle dolu Sana Mutfağı yemek kitabını almak için sadece 18 Sana kulakçığını adresimize göndermeniz ya da marketlerdeki standlarımıza getirmeniz yeterli.
Şimdi çorba ve tencere yemekleri kitabı Sana Mutfağı'nda.
İyi günler Sana Mutfağı. Nasıl yardımcı olabilirim?
Fazlası onda. Sacem RC712. Tek tuşla titreşim, kısa mesaj servisi, kur hesaplama, tarih, saat ve alarmıyla 10 üzerinden 15 üstün özellik. Sacem RC712 sadece 49 milyon 900 bin lira. Tek eksiği fiyatı. STS.
Teknoloji bu kaşığın neresinde? Işıltısında. Size ışıl ışıl temizlik getirdi. Bulaşık makinesinde dünya teknolojisi emrinizde. Beko, bir dünya markası.
Haberiniz olsun. Bugün canlı, canı olan, diri, yaşayan Son Ajans. Güçlü, etkili. Haberiniz olacak.
Efendim günden geceden, olandan bitenden, kısaca merak ettiğiniz her şeyden haberiniz olacak. Son Ajans'ta ben Deniz Mesut Yerli.
Son Ajans.